Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl'la bir tane karakter seçip onunla bin kupaya kasacağız. Editler de araya girebilir. Ve iş olmasın. Ee, arkadaşlar Nulls'tur. Yani şu an
More brawlers, more problems.
Oli olmasın.
My beats are straight from the streets.
Arkadaşlar şu Oli'nin aksesuarı bu şeye benzemiyor mu? Buzz'ın bir tane daha şeyi vardı. Onda. Ona benziyor. Kit'i mi seçsem? Kit de bu seneler fazla şey olmuyor. Aa, Buzz Lightyear olmasın. Mico.
Oh, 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 please with this screaming.
Bibi, Edgar. Angelo'ya bakalım. Angelo yok. Mortis'e kasalım arkadaşlar. En iyisi Mortis gördüm orada. Arkadaşlar daha yeni açtım hesabı.
I'm feeling lucky.
Sadece Meeple kasmıştım. Ee, Mendili geline. Nus G G. Bakın arkadaşlar. Bu normalde yok. Ama bunu da eklemişler nedense. Kendi ağzımla edit yapamazsın diyenler olur. Ama hayır. Lan hayır. Elmas kapmaca girdim. Olamaz. Olamaz. Elmas kapmaca girmişim.
I bring you the eternal night.
Galiba <laughs> Ömer Eymen edit.
I am ready for the abyss.
Ya.
Mortis, bringer of demonic doom.
Ya ben
Strike at darkness itself.
Abi. Abi kaç. Abi kaç. Abi gariban. Mendili geline, mendili verdim geline. Arasına yapma. Ya.
I shall answer.
Öldürdü beni. Ömer Eymen kitabı edit. Mendili geline, mendili verdim geline. Aha koş. Mortis Premier.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Harvest
Come with me, little swimmers. Time for an
Ömer Eymen.
I am
I am Mortis Premium Alone.
have so much here. Really, evil Mortis is here.
Oğlum olamaz. Hayır. Evet, oyunu bozmayı başardık arkadaşlar. Nulls Team. Arkadaşlar her yenildiğimde karakter değiştiriyoruz. Yani tema değiştiriyoruz.
Fear the darkness, for Mortis is here.
Şimdi arkadaşlar kulüp gireceğiz. Kulübe girmek isteyenler herkes girebilir. Kulüp açsam mı diye düşünüyorum. Yani yoksa direkt şey mi yapsam? Direkt kulüp açacağım arkadaşlar. Kulüp oluşturuyorum ama yüz, dört yüz kupaya ulaşmam lazım. Hızlıca kasalım arkadaşlar. Nerede? Yok, bu değil. Oğlum.
Can I kick it? Wanna fight the
Elmas kapmaca girmeyeceğiz. Sürpriz mod girek. Arkadaşlar siz de bu anda yeni açtığım kanalda, yani şu an Skateboard kanalına abone olun. Daha ikinci videom.
Challenge accepted.
Arkadaşlar bu geldi. Arkadaşlar bir geldi. Arkadaşlar bana geri dönüyor. Ömer Ey Eymen Tanı. Aga vuramıyorum aga. Aga aga. Aga. Abi ne oldu?
Time for some action.
Ne var bende? Ha kırkız var. Kırkız var.
You're so corny. Assault and buttery.
Bombalama. Bombalama.
How do I look?
Arkadaşlar takipçiler
Bang.
Arkadaşlar tam edit yapıyorum bu arada. Şu anda
Enjoy it while you
bir düştü. Uçtu amca. Abi o ne hız ya. Sana doğru.
So corny.
Neyse birisi öldürdüm bari. Abi yenildik ya.
Assault buttery.
Şuna bak ya. Yenildik ya. Şuna bak ya. Abi ya. Evet yine Ömer Eymen oynadı. Oyun ölüyor. Saat yedi. Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağım.
All right, you'll get a kick out of this.
Bir, bir kulübe gireceğim. Ta takipçiler. Buraya kulübün adını yazıyorum arkadaşlar. Böyle bir kulüp açacağım arkadaşlar. Kocacıkım. Kocacıkım, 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 kocacıkım. Kocacıkım.
You just wouldn't listen. Messes with my pool.
O ne lan?
Time to make a splash.
Kaçtım. Huu. Kel oğlan sab editse.
I'm gonna have to lock you up.
Tane. Mendili geline. Ya. Kilimi çaldı. Kilimi çaldı. Kel oğlan sab edit. Hira'yı öldürmüşüm lan. Vay. Oğlum Hira'nın da düşmanı olacağı aklımın ucuna bile gelmezdi. Hayır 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 hayır. Öldüm. Neyse. Tik, tik kaldı oğlum. Tik galiba öldürür gibi. Ama gibi. Ee, Tereymo. Dın dın dın. Aha. Abi yenecek gibi ya. Biz yenecek gibiyiz. Aha. <laughs> Ben arkadaşlar like atın. Bak ağlıyor Tik. Like atmadığınız için ağlıyor. Mendili geline. Aa. Oğlum. Hayır. Kim almıştım ben? Buzz. Uş. Buzz Lightyear. Gerçek Buzz Lightyear benim. Hayır. Benim. El Primo. Lan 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 lan. Adam uçtu. Adam öldü. Adam öldü. Neyse yendik. Gibi. Grey'in ikinci harfini çıkartan ben. Adus Edus Edus. Şu an videoya like attığınız için Tiki mutlu. Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Nazlık ekstrayı ters çevirdi. Oğlum ters. Aa! Asla. Oğlum daha yeni mi yüklüyorum? Niye daha önce söylemedin şu an?
Ben Edgar Mine değilim diyen o arkadaş. Şu an Edgar'ın kostümü olmadığını biliyorum. O yüzden şu an bizimkilerde zaten hiçbir kostüm yok ki. Ne oluyor ya? Gidiyorum ben. Atladım.
Get away from me!
Yürü git lan. Aha, aha. Mendili geline, mendili verdim geline. Arakına yok mu? Bizimkilere hiç gelemiyorlar. Thanos artık Google'a Thanos yazınca kırmızı ay mor saçlı birisini görünce artık Thanos istifa ediyor. Evrenin yarısı Thanos'un olması için bir like.
Boring.
Anan. Anana anana. Abi ne ara bir oldunuz? Ne ara bir oldunuz? Aha şuna bas, şuna bas. Full buna bas.
YOLO.
Git. Aldı aldı aldı. Aldı göt alacak, aldı alacak. Arakına.
Yikes.
Oğlum bizim takım bok gibi. Ya çaldılar ya. Arkadaşlar çaldılar, o yüzden üzgün. Edgar ağlıyor. Ve yayın burada bitmektedir arkadaşlar.